Sevgili dostlar, hoş geldiniz. on yeni fezleke mecliste, Kılıçdaroğlu da var. C H P'li sekiz, H D P'li iki milletvekili olmak üzere toplam on yeni fezleke meclise sunuldu. Fezlekeler arasında C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu hakkında düzenlenmiş bir dosya da bulunuyor. Milletvekili dokunulmazlığının kaldırılması amacıyla meclise sunulan fezlekelerin ardı arkası kesilmiyor. Son olarak C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun da aralarında bulunduğu C H P ve H D P'li milletvekilleri hakkında düzenlenen on fezleke meclis başkanlığına sunuldu. C H P Genel Başkanı ve İzmir Milletvekili Kemal Kılıçdaroğlu'nun yanı sıra C H P İstanbul Milletvekili Oğuz Kaan Salıcı, Çanakkale Milletvekili Muharrem Erkek, İstanbul Milletvekili Yunus Emre, Malatya Milletvekili Veli Ağbaba, İstanbul Milletvekili Fethi Açıkel, Tekirdağ Milletvekili Faik Öztrak ve İzmir Milletvekili Ahmet Tuncay Özkan hakkında düzenlenen fezlekeler Meclis Karma Komisyonu'na sevk edildi. Komisyona sevk edilen diğer fezlekeler ise H D P Batman Milletvekili Ayşe Acar Başaran ile Antalya Milletvekili Kemal Bülbül hakkında düzenlenen fezlekeler oldu. C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu ve yedi parti yöneticisi için hazırlanan fezlekelerin C H P'nin hakkında top, toplatma kararı verilen yirmi bir soruda FETÖ'nün siyasi ayağı broşürü için olduğu öğrenildi. Son dakika haberi arkadaşlar.